İdil Biret, piyanoyla tanıştığında belki de 3 yaşındaydı.
The evolution of your cinema, how would you say that it has evolved from film to film?
I think it's the same film, but at the same time, it's very
Nuri Bilge Ceylan ilk senaryosunu yazdığında belki de 16 yaşındaydı.
In which way?
Mehmet Okur basketbol topunu eline ilk aldığında belki de daha 5 yaşındaydı. Cemil Taşçıoğlu, büyüyünce ne olacaksın sorusuna doktor cevabını verdiğinde belki de daha 8 yaşındaydı. BizSeninleHepGençKaldık.